Evet gençler, bir sayma sayısının tam bölenlerinin sayısı ile ilgili konuya başlayacağız. Temel kavramlarla başlamıştık arkadaşlar. Yolumuza şu an devam ediyoruz. EBOB, EKOK'a artık yavaş yavaş giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bir önceki videolarımı arkadaşlar izlerseniz sizler için çok faydalı olacağına inanıyorum. Geçiştirme soru tipleri yok. İçerisinde bir daha söylüyorum arkadaşlar. Özenle seçtiğim soru tipleri var. Muhakkak sizlere faydası olacak soru tipleri içerisinde mevcut. Abone olmayı unutmazsanız, bildirimleri de açarsanız arkadaşlar memnun olurum. Hemen başlayalım konumuza. Şimdi bir sayma sayısını tam bölebilen tam sayıların sayısı. Bu ne demek arkadaşlar? Diyelim ki elimizde bir A sayısı var. Asal çarpanlarına ayırdınız bunu. A üzeri M, B üzeri N, C üzeri P oldu. Tamam mı? Yani diyelim ki sayma sayımız ne bizim? Atıyorum 48 olsun. Tamam mı? 48'i asal çarpanlarına ayırıyorsun. 2, 24, 2'ye böl 12, 2'ye böl 6, 2'ye böl 3. 3'e böl 1. Yani burası ne olur? 3 çarpı 2 üzeri 4. Tamam mı? Bu ne? 24 sayısının asal çarpanlar şeklinde yazılmış şekli arkadaşlar. Tamam mı? Yani burası 48 eder. Şimdi burada arkadaşlar bize diyor ki bu 24'ü bölen kaç tane sayı vardır diyor. Tamam mı? Pozitif tam bölenlerinin sayısı, bir sayının pozitif tam sayılarının bölümü. Arkadaşlar yani 6 olsa buluruz. 6'yı bölen sayılar neler? 1 böler, 2 böler, 3 böler değil mi? 6 böler. 6'yı bölen sayı kaç tane? 4 tanedir değil mi? 4 tane pozitif var. Bir de 4 tane de ne var burada? 4 tane de negatif var değil mi? Negatif. Ama biz pozitif tam bölenlerin sayısı dediği için 4 tane alıyoruz. Tüm bölenlerinin sayısı dediği zaman 4 tane de burada oluyor. Toplam kaç tane ediyor? 8 tane. Hem negatifler hem pozitifler şeklinde. Fakat bütün sayıları biz arkadaşlar bu şekilde tek tek bölerek yazamayız. Yani 1, 2, 3, 6 buna bir formül lazım değil mi? Sağ olsun atalarımız bir formül geliştirmiş. O formülde şurada yazan şu formül arkadaşlar. Buradaki formül, atalarımızın geliştirdiği formül bu. Neymiş? Asal çarpanlara ayırdıktan sonra üstleri birer arttırıyorsun. 1 artı 1, 4 artı 1. Burası ne oluyor? 2. Burası ne oluyor? 5. 2 kere 5 kaç ediyor? 10. Yani kaç tane varmış bunun pozitif bölen sayısı arkadaşlar? 10 tane varmış. 10 tane. Negatif bölen sayısı da bu pozitif. Negatif bölen sayısı da nedir arkadaşlar? O da 10 tanedir değil mi? 10 tane. Toplam bölen sayısı 20 tane eder. Ya bu formül bizim için bu işe yarıyor arkadaşlar. Tamam mı? Evet.
Şimdi hemen bunu özetleyecek F şıkkına kadar sorular hazırladım size arkadaşlar. 270 sayısını kaç tane tam sayı böleni var? Bak 270'i şöyle yazabilirsin. 270 27 çarpı 10. 27 ne? 3'ün kübü. 10 ne? 2 çarpı 5. Bak asal çarpanlara ayırdım. Kaç tane tam böleni? Üstleri ne yapıyorum? 1 arttırıyorum. 3 artı 1, 1 artı 1, 1 artı 1. Çarpı bir de ne diyorum? 2. Tam bölen dediği için. Pozitif değil. Tam bölen dediği için. Burası 4 etti. Burası 2 etti. Burası da 2 etti. 4 kere 4 kaç etti? 16 çarpı 2 ne olur netice? 32. Bunun neticesi 32. Asal olmayan kaç tane tam sayı böleni vardır demiş arkadaşlar. Bakın. Asal olmayanı bulmak için, asal olmayanı bulmak için arkadaşlar tam bölenden neyi çıkarıyorum? Asalları çıkarıyorum. Tamam mı? Tam bölenden asalları çıkarırsam arkadaşlar asal olmayanları bulmuş olurum. Tam bölen sayısı kaçtı? 32. Peki asal bölenler neler? 3, 2, 5. Yani 3 tane değil mi? Buradan da kaç çıkar sonucumuz? 29 çıkmış olur. Gelelim şuna arkadaşlar. Peki bize ne demiş? Tek kaç tane tek sayı böleni vardır demiş. Kaç tane? Şimdi yazıyorum 270 neydi? 3'ün kübü 2 çarpı 5'ti değil mi? Tekleri bulmam için şu 2'yi bir kenara alayım. Geriye neler kaldı? 3'ün kübü çarpı 5. Ben buranın 3'ün kübü çarpı 5'in bölenini bulursam, bölen sayısını bulursam bunun tamamının tek bölenini bulmuş olurum. Çünkü 2'yi dışarı attım ya ben. Bura nasıl bulunur arkadaşlar? Üstü 1 arttırıyorsun. 3 artı 1, 1 artı 1 çarpı ney? Tek bölen sayısı. Yani negatifleri de alacağım için neyle çarpıyorum bunu? 2 ile. Buradan 4 olur. Buradan 2 olur. 4 kere 4 ne çıkar sonucumuz? 16 çıkmış olur arkadaşlar. Gelelim şuna, çift bölen sayısı. Çift bölen sayısı. Neydi yine sayımız bizim arkadaşlar? 2 çarpı 3'ün kübü çarpı 5'ti değil mi? Çift bölen sayısını da yine şöyle bulamaz mıyım? Bakın tek bölen sayısını alıp yani 3 artı 1 işte 1 artı 1 değil mi? Ve bunu 2 ile çarpıyorum. Ne oluyor buradan? 16. Bu 16 tane tek bölenin yanına her birinin, her bir tekin yanına 2 çarpanı geleceği için Ne olur? Çift bölenleri bulmuş oluruz değil mi? 2 çarpanı geleceğinden dolayı çift gelenleri bulmuş oluruz. İkinci bir yolda ne olabilir burada? Şu. Tümünden, tüm bölenlerden yani 32 idi. Eksi tekleri çıkarırsam tek neydi? 16. Buradan da neyi bulmuş olurum? Çiftleri bulmuş olurum arkadaşlar. Tamam. Evet. Asal olmayan tam sayı bölenlerinin toplamı. Bak. Asal olmayan tam sayı. Bir kere bir sayının tam bölenlerinin toplamı sıfır değil midir arkadaşlar? Ha? Sıfırdır. Neden? Diyelim ki 6 sayısını 1 böldü, eksi 1 böldü. 2 böldü, eksi 2 böldü. 3 böldü, eksi 3 böldü. Eksi 6 böldü, eksi 6 böldü. Bunların tam bölenlerinin toplamı hepsini toplarsan 0 olmaz mı? Ha, tam bölenlerden, tam toplamından neyi çıkarıyoruz? Eksi tam bölenleri toplamından arkadaşlar neyi çıkarıyoruz? Asal toplamı çıkarıyoruz. Tam bölenlerin toplamı 0. Asal toplam ne? Asal toplamlar arkadaşlar şurada bulmuş olduğumuz bakın sayımız neydi? Hep aynısını yazıyoruz. 2 çarpı 3'ün 3. kuvveti çarpı 5. Asallar ne der? 2, 3, 5. Bunların toplamı yani 2 artı 3 artı 5. Buradan da ne olur? Eksi 10 çıkmış olur arkadaşlar. Evet. Burhanettin 2 üzeri 4 3'ün karesi 5'in kübü sayısının pozitif bölenlerini küçükten büyüğe doğru yazmış. 57. sıradaki sayıyı sormuş. Şimdi burada bu sayının Burhanettin'in pozitif bölenlerin sayısını bulalım. 4 artı 1, 2 artı 1, 3 artı 1 arkadaşlar. Burası ne olur? 5. Burası 3 olur. Burası kaç eder? 4. Buradan kaç çıkar? 60. 60 tane pozitif bölen var. 60. olan sayı hangisi demek ki arkadaşlar? Burada 60. sayımız 2 üzeri 4, 3'ün karesi, 5'in kübü. 59. sayı arkadaşlar ne olur? Bunun 2'ye bölünmüş hali. Yani 2 üzeri 3, 3'ün karesi, 5'in kübü değil mi? Olabilir. Peki 58. sayı ne olur? Bu ifadeyi 3'e bölelim. 2 üzeri 4 çarpı 3 çarpı 5'in kübü olur. 57. sayı ne olur? Bak 2'ye böldük, 3'e böldük bunu. 2, 3. Aklınıza hemen 5 gelebilir. Hayır. 5'ten önce bir de bu 4'e bölünmüyor mu? He, 4'e bölersen ne olur? 2'nin karesi, 3'ün karesi, 5'in ne olur? Kübü olur arkadaşlar. Buradan ne çıkar? Baktığımız zaman 57. sayı 4 çarpı 9 çarpı 125. Topla buraya çarp 500 eder değil mi burası? 500 çarpı 9. 9 kere 5 45, 4500 çıkmış olur diyoruz arkadaşlar. Evet. Güzel bir soru.
Gelelim bu sorumuza. Büyük olduğuna bakmayın sorunun. Bir bilgisayar programı ekranına yazılan sayıların asal olup olmadığını kontrol etmektedir. Ekrana bir x pozitif tam sayısı yazılıp Enter tuşuna basıldığında x asal sayı ise ekranda görüntü x olarak, eğer x değilse x'in asal çarpanlara ayrılmış biçiminde yazılmış hali vardır. Mesela bir örnek vermiş bize burada. 17'ye 44. 17'ye bastın direkt 17 çıktı. Ama 44'e bastığın zaman ne? Şu şekilde çıkıyormuş. Tamam mı? Evet. Devam edelim. Bilal bu programa x ve y artı 20 yazıp Enter tuşuna basınca ekranda şunları görüyor arkadaşlar. X'e bastığın zaman asal çarpanlara ayrılmış hali. Y artı 20'ye bastığın zaman y artı 20. Demek ki bu neymiş? Asal sayıymış arkadaşlar. Aynısı çıktığına göre. Y artı 20 sayısının alabileceği en küçük değer nedir demiş arkadaşlar. Bakın burada ne yazabilirim? Atıyorum 2 yazsam 22 olmaz arkadaşlar. 3 yazsam buraya 23 asal olur. Ama buraya yazdığın zaman 3'ün kübü olur. Yani bu y ne? Bunlardan farklı bir asal sayı arkadaşlar. Bu gitti. Sonrasında arkadaşlar 2, 3, 5'i yazdım. 5, 25 olmaz. 6 olmaz. 7, 27 olmaz. Asal sayı değil. 28 olmaz. 29 asal sayıdır doğru ama 9'u buraya yazarsan 9 ile 9'un çarpımı 3'ün karesi farklı bir asal sayı değil bu. 9 olmaz, 10 olmaz. 11 verirsem, bak 11 verirsem burası kaç etti? 11 artı 20'den 33 etti. 31 etti. Tamam mı? 31. 31 nasıl bir sayıdır arkadaşlar? Asal bir sayıdır değil mi? Aynı zamanda 31'i şurada da yerine yazdığınız zaman 3 tane farklı asal çarpan ortaya ne yapmış olur? Çıkmış olur arkadaşlar. Evet. Demek ki burada y artı 20 sayısının alabileceği en küçük değerin rakamlar toplamı 3 ile 1 topladığın zaman kaç eder arkadaşlar? 4 çıkmış olur. Evet. Gelelim bu sorumuza. N bir pozitif tam sayı olmak üzere Sn N'yi tam bölen farklı asalların sayısı olarak. Evet. P bir asal sayı olmak üzere her zaman doğrudur hangisi? Şimdi bak. 12P. 12P nedir? 12. 3 çarpı 2'nin karesi çarpı B değil mi? Burası. 12P diyor ki bunu bölen asal sayısı 2'dir diyor. Arkadaşlar 2 olmayabilir. Diyelim ki 3, 2 burası ne olur? 5. Bu sefer kaç eder? 3 tane. 3, 2, 7 olabilir. Değil mi arkadaşlar? Yani burada asal çarpan sayısı 2 net bir ifade değil. P üzeri 4 1'dir demiş bölen sayısı. P bir asal sayısı arkadaşlar.
P bir asal sayı ise ve tanımda değil neyi tam bölen farklı asalların sayısı. Burada P üzeri 4'te P'yi bölen bir tane asal vardır. O da P'dir değil mi arkadaşlar? Bir tane asal vardır. O da doğru bir ifadedir. 60P. 60 ne? Bak 60 P. 60 5 çarpı 2'nin karesi çarpı 3'tür 60. 12 çarpı 5 60'ı verir. Çarpı ne var yanında? P. Diyor ki bölen sayısı, bölen asal sayısı 3 veya 3'ten fazladır demiş. Bak 1, 2, 3. Buraya 7 yazabilirim değil mi? Bu sefer kaç tane eder? 4 tane etmez mi bu sefer? Arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane eder. Yani 3 ve 3'ten büyük olabilir. Doğrudur bu ifade. Yani cevabımız burada ne olur? 2 ve 3 çıkmış olur arkadaşlar. Evet. Demiş ki A bir asal sayı. Buna göre sayısının negatif tam bölen sayısının alabileceği farklı değerlerin toplamı nedir demiş. Evet. A bir asal sayı ise. Şimdi A'ya ne gelebilir? 5'in karesi 7'nin kübü çarpı 5 gelebilir. Evet. Başka ne gelebilir? 5'in karesi 7'nin küpü çarpı 7 gelebilir. Başka ne gelebilir? 5'in karesi çarpı 7'nin kübü çarpı 11 gelebilir. Artık bu 11 değişkenlik gösterir. Fark etmez. Buradan arkadaşlar bakın üstleri bunu aldığın zaman 5'in kübü çarpı 7'nin kübü oldu değil mi burası? Üstleri artarsan 4 çarpı 4. 4 kere 4 kaç çıktı? 16. Gelelim buraya. 5'in karesi çarpı 7'nin 4. kuvveti. Üstleri birer arttır. 3 çarpı 5 kaç çıktı? 15. Gelelim buraya. Üstleri birer arttır. Ne olur? 3 artı 4 3 çarpı 4 çarpı 2 değil mi? 2 kere 4 8. 3 kere 8 ne etti? 24 etti. Toplarsan 16 artı 15 artı 24. Buradan kaç çıkar arkadaşlar? 40, 55 çıkmış olur. 55 çıkmış olur arkadaşlar. Evet, buradaki basit mantık çok önemli arkadaşlar. Negatif tam bölenlerin sayısını alabileceği farklı değerler demiş. Ben buraya 5 verirsem şunu elde ederim. 7 verirsem burayı elde ederim. Bunu ikisinden de farklı sonuçlar 16 15 çıkar. Bir de buraya ister 11 vereyim 24 çıkar. Buraya 19 ver yine 24 çıkmaz mı arkadaşlar? Hep aynıdır yani alabileceği değerler. Ondan sonra bunları ne yaptım? Topladım. Gelelim bu sorumuza.
45 tane pozitif tam sayı böleni olduğuna göre hemen şurayı bir ayıralım. Değil mi? 4 çarpı 9 yani 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 2 üzeri x. Burayı da toparlayalım. 2 üzeri x artı 2 çarpı 3'ün karesi etti. 45 tane pozitif tam sayı böleni varmış. Üstleri 1 arttır. 3 çarpı 3 değil mi? Üstleri 1 arttırdık. Neye eşitmiş bu? 45. 45 tane pozitif tam böleni var. Her tarafı 3'e böl. X artı 3 eşittir 15. X eşittir kaç çıkar buradan? 12. Cevabımız 12 çıkmış olur. Gelelim bu sorumuza. Yukarıda bir numaralandırılmış 7 kutu içerisindeki sayılara aşağıdaki adımlar sırasıyla uygulanıyor. 2, 4 kutuları demiş ki 2'yi kapat, 4'ü kapat, bundan sonra 6'yı kapat, sil. Boyalı olmayan kutulardaki sayıların yerine bu sayıların negatif bölen adedini al. Şimdi bu neydi? Burası arkadaşlar 2'nin karesi çarpı 3. Burası neydi? 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi. Burası neydi? 3'ün kübü. Burası neydi? 2 çarpı 3 çarpı 5. Yani 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5. O da 60'tır. Buradan demiş ki mavi renkli kutular içerisinde negatif bölen adedini al. Negatif bölen adedi 2 artı 1 yani 3 çarpı üzerlerine 1 arttırıp çarpıyorum ya 3 çarpı 2. Burası ne? 3 çarpı 3. Burası ne? 4. Burası 3 çarpı 2 çarpı 2. Burası ne? 6. Burası ne? 9. Burası 4. Burası 12. Mavi renkli kutuların içerisine hemen sağındaki ve solundaki sayıların toplamı yazılıyor. Ha, buraya ne yazılıyormuş arkadaşlar? Şunun toplamıyla bunun toplamı buraya yazılıyor. Kaç ediyor? 15. Ondan sonracığıma arkadaşlar buranın toplamıyla buranın toplamı da buraya yazılıyor. 16. Şurada bir yanlışımız var mı? Hemen kontrol edelim. 3, 4 etti. Burası 3 çarpı 2 çarpı 3, 12 etti. Tamam, orada sıkıntı yok. Mavi renkli kutuların içerisinde hemen sağlarının yazılı. Tamam, yazdım. 16. Burası neydi arkadaşlar? Şurayı unuttuk. Evet. Şurayı. 9 ile 4'ü de nereye alıyorum arkadaşlar? Şuraya alıyorum. Şöyle bir dakika. Hemen şu baştan bir kontrol edeyim arkadaşlar. Şununla şunu aldık. Değil mi? Bununla da bunu alacağız. Bununla bunu alırsak kaç eder? 13. Evet. Buraya da kaç gelir? 13 gelmiş olur. Tamam. 15 artı 13 artı 16. Topladık biz bunları. Arkadaşlar kaç etti burası? 9, 4, 44 sonucumuz çıkmış oldu. Fazla karaladığımız için göremedik arada, kusura bakmayın.
Bir sayma sayısının pozitif tam bölenlerinin toplamı. Arkadaşlar diyelim ki demin 6'yı örnek vermiştik ya, 6'yı neler bölüyordu? 1 bölüyor, 2 bölüyor, 3 bölüyor, 4 bölüyor, bölüyor, 6 bölüyor değil mi? Şimdi bunları diyor topla diyor. Bunları ben toplarsam 9, 10, 12 eder değil mi? Şimdi bütün bölenler böyle toplayabilir miyim? Hayır. Bunun için atalarımız ne yapmış? Bir formül geliştirmiş bu. Yani burada mesela 24 sayısını bölen sayıların toplamını bulalım. Toplamını bulalım. 24 ne? 3 çarpı 2'nin kübü değil mi? Bak. Hemen diyor ki burada ne? Hemen yazıyorum. A dediğimiz 3. 3 üzeri 1 artı 1 eksi 1 bölü 3 eksi 1 çarpı B dediğimiz 2. 2 üzeri 3 artı 1 eksi 1 bölü 2 eksi 1. Başka da yok arkadaşlar. Buradan 3'ün karesi 9, 8, 8 bölü 2'den 4 eder. Buradan 2'nin 4. kuvveti 16. 16 bölü 1 zaten 16 eksi 1 15, 15'tir. Buradan da kaç çıkar? 60 tane, 60 olur. Yani 24'ü bölen sayıların toplamı kaç eder? 60 çıkar. Çok karşımıza çıkmasa da şöyle bir formül de var. A'yı bölebilen doğal sayıların çarpımı A üzeri pozitif bölenlerin sayısı bölü 2. Tamam, mesela 24'ü aldım ya. 24'ün üzerine neye yazıyorum? 24 buydu değil mi? Pozitif bölenlerin sayısı ne? 1 artı 1 2. 3 artı 1 4 bölü 2. Bu da gitti. 24 üzeri ne çıktı arkadaşlar? 24'tür. Buradaki sayıların hepsinin çarpımı. Evet. Şimdi gelelim şu iki soruya, hemen hatırlatma sorusu bunlar. 180 sayısını bölebilen. 180 ne? 18 çarpı 10. Burası ne? 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 2 çarpı 5 değil mi? Bunu biraz daha düzenle. 2'nin karesi 3'ün karesi çarpı 5 eder değil mi? Evet. Yani burası ne? 2 çarpı 3'ün karesi. Evet. Burayı da yazdık. Tamam. Sayısını bölebilen doğal sayıların toplamı. Doğal sayıların toplamı demiş. Ne yapıyorum arkadaşlar? 2 üzeri 2 artı 1 eksi 1 bölü 2 eksi 1 çarpı 3 üzeri 2 artı 1 eksi 1 bölü 3 eksi 1 çarpı 5 üzeri 1 artı 1 eksi 1 bölü 5 eksi 1. Bunları ne yapıyorsun? Çarpınca toplamını bulmuş oluyorsun arkadaşlar. 36 sayısını bölebilen pozitif tam sayıların çarpımı. Çarpımı.
36 üzeri. Bunun ne? 3'ün karesi 2'nin karesi değil mi? Pozitif bölenlerin sayısı ne? 2 artı 1'e 2 artı 1'di değil mi? Yukarı neydi? Pozitif bölenlerin sayısını yazıyorduk. 3 çarpı 3 bölü 2 diyorduk değil mi buradan arkadaşlar? Bu da 36 üzeri, yani 6'nın karesi değil mi? 36. 9 bölü 2. Bunlar da gitti. Sonuç ne oldu? 6 üzeri 9 çıkmış oldu arkadaşlar. 6 üzeri 9. Gelelim bu soruya. Yukarıda ilk satırdaki sayıları Okan, ikinci satırdaki sayıları Furkan yazmıştır. Bu iki kişinin sayılarından aynı sırada olanlar birbirleriyle çarparsak 25, 27, 81 oluyor. Tamam. Bu sonuçların özelliği şu. Birincisi tam kare, ikincisi tam küp, üçüncüsü de dördüncü kuvveti oluyor. Öyle mi? Evet. Çarptın 25, 5'in karesi. Bununla çarptın 27, 3'ün kübü. Bununla çarptın 3 üzeri 4. Bak bu kuralı sağlıyor. Furkan arkadaşın yazdığı sayılara bakıp bu özelliği oluşturacak biçimde sayı yazmak istiyor. Şimdi buna göre Okan sayılarını yazdığında Furkan'ın yazacağı pozitif sayıların toplamı nedir? Furkan altına yazıyor ya. Burası ne arkadaşlar? Bak şuraya yazayım. 8. Hatta ayrılmış halini yazayım. 2'nin kübü. Burası 3 çarpı 2'nin karesi, bir de 5'in kübü. Şimdi birincisi bir sayının neyi olacak dedi? En azı demiş. Ona da dikkat ediyorum. Karesi. Ve ben bunu neyle çarpayım? 2 ile çarpsın. Tamam mı Furkan? 2 ile çarpınca 2 üzeri 4. 2 üzeri 4 nedir? 4'ün karesi. Bak bir sayının karesi oldu. Gelelim buraya. İkincisi de bir sayının kübü olacak ya. O yüzden bunu neyle çarpayım ben? 3'ün karesi çarpı 2'nin birinci kuvvetiyle çarpayım. Çünkü bunları çarptığın zaman 3'ün kübü eder. Bununla bunu çarptığın zaman kaç eder? 2'nin kübü. 3'ün kübü çarpı 2'nin kübü eder. Tamam mı? Burası. Evet. Bunu da yazmış olduk. Bu da tamam. Ben bunu da kaçla çarpayım? 5 ile çarpayım. 5 ile çarparsam ne olur burası? 5 üzeri 4 eder değil mi? Bunu da aldık. Peki Furkan'ın yazacağı pozitif tam sayıların toplamı ne? 2 artı 2 kere 9 18 artı 5. O da ne eder? 25 çıkmış oldu. Evet. Gelelim şu sorulara. A doğal sayısının asal olmayan tam sayı bölenlerinin toplamı. Hemen şurayı bir A'yı şöyle ayırayım. 160 nedir arkadaşlar? 160 2 çarpı 13 çarpı 2 çarpı 5 değil mi? Yani ne oldu? 2'nin karesi 5 çarpı 13 çarpı x küp.
A doğal sayısının asal olmayan tam sayı bölenlerinin toplamı. Tam sayı bölenlerinin toplamı asal olmayan. Şimdi burada bak, tam sayı bölenlerinin toplamı nedir bir sayının? Sıfırdır. Yani tam sayı toplamından asal toplamı çıkaracağız. Asal olmayan toplamı bulmuş olacağız. Tamam mı? Tam sayı toplamı 0. Asal toplam ne? Yazıyorum. 2 artı 5 artı 13 artı x. O da eksi 23. Burası ne olur? Eksi şurası 20. 20 artı x'tir burası. Tamam mı? Eksi. Buradan da x eşittir. Kaç çıkar arkadaşlar? 3 çıkar diyoruz. Evet. Asal olmayan 87 tane tam sayı böleni olduğuna göre demiş. 36 ne? 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi. 2 üzeri x çarpı 5 üzeri x. Bu da nedir? 2 üzeri x artı 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5 üzeri x. 87 tane demiş ki asal olmayan 87 tam sayı böleni var. Asal olmayan. Tam sayı bölenlerinden, tamam mı? Tam sayı bölenleri ne bunun? Ona bakalım. Arkadaşlar üstleri 1 arttırıyoruz. X artı 3 çarpı x artı 1 çarpı 3. Tam sayı bölenlerinden neyi çıkarıyorum arkadaşlar? Asalları. 1, 2, 3. 3 taneyi çıkarıyorum. Eşittir 87 oluyor. Ne yaptım? Tam sayı bölenlerinden asalları çıkardım. Asal olmayan 87 tam sayı. Tam sayı böleni bunu kaçla çarpacağım? Aynı zamanda 2. Bu pozitif tam sayı bölen değil mi? 2 ile çarparsam tam sayı böleni. Bunu buraya attım. Kaç etti arkadaşlar? 6 çarpı x artı 3 çarpı x artı 1 eşittir arkadaşlar 90. Her tarafı 6'ya böl. X artı 3 çarpı x artı 1 eşittir 15. Buradan da x'e 2 verirsem sağlar mı? Evet. Sağlar. 3 kere 5 15. Demek ki x'imiz kaçmış burada? 2 imiş diyoruz. Evet. Evet, gelelim bu soruya arkadaşlar. X pozitif tam sayı AX x sayısının birbirinden farklı asal çarpanlarının toplamını ifade ediyormuş. A5 5, A6 5, yani 6 2 ile 3 var ya, 2 ile 3 çarpanın içinde. 2 ile 3'ü topla 5. 12 nedir arkadaşlar? 3 çarpı 2'nin karesi. Asal çarpanlar 3'e 2 olduğu için 5. Tamam, bu şekilde. Bize demiş ki AX eşittir 12 olacak şekilde kaç farklı x yazılır demiş. Şimdi burada ne yazabiliriz? 5'e 7 olmaz mı? Bakın 5 ile 7 olur.
Çünkü asalların toplamı ne? 7, 5 daha 12'yi verdi. Hem de 35, iki basamaklı sayı. Çok güzel. Başka ne olur? 7, 3, 2. 7, 3, 2. Bunların rakamları bunlar çarptığın zaman 42 ediyor zaten. 7, 3, 2'yi topla bak 12'yi verdi. 2 basamaklı hem de. Başka 7, 3, 2'nin karesi. Tamam mı? 12 çarpı 7 84. Bu da 2 basamaklı sayı. Ve kaç tane olur? 3 tane yazılabilir arkadaşlar diyoruz. Tamam mı? 3 tane yazılabilir. Başka da yazılmaz arkadaşlar. Asal çarpanların toplamı 12 olacak ve 2 basamaklı olacak. Ve son sorumuz. X ve Y birer asal sayı olmak üzere. Yok, birer doğal sayı. Eşitliğini sağlayan X artı Y toplamının en küçük değeri. Arkadaşlar olayı çok basit mantık düşün. En küçük diyorsa ben burayı 0, burayı 0 yapayım. 144 çarpı 0. 0 üzeri 4'e eşit değil mi? Evet eşit. Ha, o zaman x en küçük kaç alır? 0. 5 eksi y eşittir 0'dan. Y de en küçük kaç alır? 5. Bunların toplamı da en az kaç eder? 5. Değil mi arkadaşlar? 5 eder. Evet, sizlere pozitif bölen sayısı ile ilgili, tam bölen toplamı ile ilgili güzel, harika, ben sorular çözdüğümüze inanıyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın. Bundan sonra da yine aynı şekilde devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.